Selam arkadaşlar. Bugün üçüncü videoyu çekiyorum. Nedense canım istedi birden. Bugün Hill Climb Racing oynayacağız. Arkadaşlar bence çok zevkli oyun. İsterseniz hilesini yarın veya bugün yaparım. O sadece sizin istemenize bağlı. Yorumlara istiyorum yazın. Oldu bitti. Yapacağım. Ne zaman? Dediğiniz gün yapacağım. Hilesi olduğuna inanabilirsiniz. Bir milyon para var. Yani o Noel Baba olan var ya, o da var. O derecede. En çok oynadığım araba. En çok. Şöyle arkadaşlar. Hoppada aman aman. Çok havalı şekilde döndüm. Bir tane böyle. Ama benzini kaçırdım. Benzin kaçtı. Ay, benzin kaçtı. Neyse ya. Arkadaşlar arkadan ses geldi, az önce özür dilerim. Bir dakika. Geliyorum. Ya da gözleyin la. Öleyim sonra suyumu içeyim. Susadım. Abi uç. Kaderime uç. Abi öldük. Tek şansımız. Ah, nerede kalmıştık ha? Tek şansımız buradan çıkmak olacak. Ay abi. Benzin bitti. Şansa bak. Arkadaşlar, bu hileyi nasıl yaptım diyorsanız az önce bir, bir iki saat önce video paylaştım. O videoda Happy Mod linkini oynattım. Oraya yazacaksınız ki Hill Climb Racing ve çıkacak modlar çıkacak, böyle para hilesi falan çıkacak. Üstüne basıp indirim basacak. Sonra yüz olduktan sonra kurun. Çok basit. Yani ben o işte müdür kuroma falan öyle şey. Ben bir tane yüklüyorum. O da Happy Mod yükledim.
Oo, kaşık çeflen çeflen abi. Birazdan dışında çeflenemeyeceksin. Para babası para babası adında sendin, şimdi de kız. Vay amına. Kardeş. Hoppan hoppan. Düt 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 düt. O ben de iyi oynadım. Buraya kadar iyi geldim. Hill climb racing. Um, neyse. Hoppalam. Şöyle. Çekilişin hala cevapları çıkmadı. Gece kurduyum, yalnız kurdum. Gece kurduyum, yalnız kurdum. Yalnız bir kurdum. Bir kurdum. Yalnızım. Bir kurt. Yalnız olduğunu göremedik. Öf. Evet. Gittik gittik. Dön, ha tamam. Gittik. Böyle bir zıpla. Abi yok ya. Böyle olmaz. beş dakika olunca kapatacağım ya videoyu. Ha beş dakika olmuş lan. Tamam altı dakikada kapatacağım. Ha geldim. Bam bam bam. Biri düşsün mü acaba? Yok lan. Düşmeyin. Yavaş git. Şansa bak, biri düştü. Oğlan sen düşme lan, beni yalnız bırakma. Adam ya, bizi yatır. Kızıl falan çekilmiş. Gitme. Adam diyor ben gideceğim zaten elinde sonunda gideceğim. Abi ne olur gitme. Tamam. Düşme. Tamam şurada.
Hayır. Şimdi kaza geçirdik. Görürsünüz. Gördünüz mü? Kaza geçirdik. Şansa bak. Gördünüz mü? Birisinin olduğu zaman neyse arkadaşlar. Videoyu ben kapatayım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sizi öpüyorum. Bay bay. Gece kurdu kaçar.